Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücüne güç katacak. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'nın test sürüşü yapıldı. O anların görüntüsünü Selçuk Bayraktar paylaştı. Türkiye'nin savunma sanayisinde attığı adımlar sonuç veriyor. Türk mühendislerin geliştirdiği teknolojilerle birlikte üretilen insansız hava araçları Türk ordusunun gücüne güç katıyor. Başarılı bir adım da Bayraktar Kızılelma oldu. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı olan Bayraktar Kızılelma milli ve özgün olarak geliştirildi. Baykar tarafından geliştirilen Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma, taksi ve koşu testini başarıyla tamamladı. Test sürüşünden başarıyla geçen Kızılelma'nın görüntülerini Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar sosyal medya hesabından paylaştı. Selçuk Bayraktar paylaşımına "Bayraktar Kızılelma ile bir pazar hatırası" notunu düştü. Bayraktar Kızılelma'nın geliştirilme aşaması sürüyor. Kızılelma'nın ilk uçuşunun iki bin yirmi üç yılında gerçekleştirilmesi hedefleniyor.